Agroekonomiye devam ediyoruz sevgili seyirciler. Memurlarla toplu sözleşme süreci devam ediyor Kamu İşverenler Sendikası'nın ve bir anlaşma yok. Memur Sen'in, Kamu Sen'in talepleriyle hükümetin verdiği teklif zam oranı ile ilgili arada uçurum var. Memur Sen ve Kamu Sen 2026 yılı için toplamda %88, 2027 yılı için toplamda %46 zam talep etmişti. Hükümetin teklifi ise 2026 yılı için %10 artı 6, 2027 yılı için %4 artı 4 şeklinde olmuştu. Bunun ardından Memur Sen'den tepki geldi, eylemler başladı ve o eylemlerin ilki Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı önünde yapıldı.
2026 yılının birinci 6 ayında %10 refah payı, 10.000 TL taban aylığa zam, %25 oransal zam. İkinci 6 ayında %25, %20 oransal zam. 2027 yılının ilk 6 ayında 7500 TL taban aylığa zam, %20 oransal zam. İkinci 6 ayında %15 oranında artış teklif etmiştik. Refah payı istedik. Çünkü geçmiş dönem kayıplarımızın giderilmesi gerekiyordu. Taban aylığa zam istedik. Çünkü görev aylığı ile emekli aylığı arasındaki dengenin yeniden kurulması gerekiyordu. Oransal zam istedik. Çünkü kamu görevlilerinin yüksek enflasyon altında ezilmesini istemiyoruz. Enflasyon oranında zammın zam olmadığını işverenin kabul etmesini ve görmesini bekliyoruz. Bu hususlara ilave olarak ilave bir derece verilmesini, aileyi koruyacak tekliflerimizin kabul edilmesini, birinci dereceye 3600 gösterge verilmesini istiyoruz. Mühendis ve teknik personelin mali haklarının iyileştirilmesini, yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılarak uygun hizmet sınıfına geçirilmesini istiyoruz. Bayram ikramiyesi verilmesini, kira desteği sözünün yerine getirilmesini, gelir vergisinin %15'e sabitlenmesini istiyoruz. Seyyanen ödemenin emekliliğe yansıtılmasını, bütün gelirlerimizin emekliliğe esas sayılmasını, 4688 sayılı kanunun revize edilmesini istiyoruz. Türkiye büyürken alım gücümüz de büyüsün. Milli gelir artarken memurun refah düzeyi artsın istiyoruz.
Toplu sözleşme masası adaleti tesis edecek, bu dengeyi koruyacak, eşitliği sağlayacak güce sahiptir. 8. dönem toplu sözleşme uzlaşma ile tamamlanmalı, büyük ve güçlü Türkiye hedefine, Türkiye yüzyılı vizyonuna yakışır şekilde imzalanmalıdır. Toplu sözleşme masasının bir haftadan az süresi kaldı. Bunun için işveren heyeti zaman kaybetmeden çalışma barışını sağlayacak, müzakereye uygun adil teklifi masaya sunmalıdır.
Emeğimi hor görme, enflasyona ezdirme.
Evet, hükümetin memurlara teklifine, zam teklifine Sağlık Sen'den de tepki geldi. Gerçekçi bir teklif bekliyoruz açıklaması yapıldı.
Teklif gördük ki kamu işveren heyetiyle hastanedeki hemşire aynı pazardan alışveriş yapmadığını gördük. Paramediğin, hasta ambulans süren şoförün kiralarıyla kamu işveren heyetinin hazırlamış olduğu aynı kiralardan bahsetmediğimizi gördük. Bunlar olmuş olsaydı zaten, yani bir hemşireyle bir hekimle aynı pazara gidilmiş olsaydı teklifler bu şekilde gelmezdi. Biz kamu işveren heyetinin bu verilen teklifle gerçeklikle bir bağının koptuğunu gözlemliyoruz. Çünkü çarşı bu şekilde söylemiyor, pazar bu şekilde söylemiyor, kiralar böyle demiyor, piyasa böyle demiyor. Piyasaya baktığımız zaman gerçek rakamlar var. Yani bu verilen teklifler gerçek rakamlar değil. Burada alacağımız kararlarla bu teklife ne tür bir tepki verileceğini yine genişletilmiş Başkanlar Kurulumuzda Memur Sen'in tüm sendikaları buna karar verecekler. Biz bu süreci müzakerenin devam etmesi amacımız. Yani bunun yeterli olmadığını, hakkaniyetli olmadığını kamu işveren heyetine anlatacağız. Kamu işveren heyetine vermiş olduğumuz teklifler bu 11 aylık bir çalışmanın süreciydi. Yani sahanın masaya yansımasıydı. Çarşı, pazarın, mutfağın görüntüsüydü. Hissedilen enflasyonun memurun cüzdanının röntgeniydi. Yani cüzdanın röntgenini çektik, biz ona göre teklifler sunmuştuk. Bir hekimin, hemşirenin emeğiydi, özverisiydi. Bir paramedik, bir ATT arkadaşımızın fedakarlığıydı. Kamu işveren heyeti acilde çalışan bir hemşirenin bu teklife sesini duymamış oluyor. Bir işçi arkadaşımıza bu düzeyde bir zam verip de bir hemşire arkadaşımıza, bir hekim arkadaşımıza alt seviyede bir zam verilmesi bu vicdanları yaralıyor. Neden? Biz burada bir memur kolay olunuyor mu? Olunmuyor. Bir hekim kolay olunuyor mu? Olunmuyor. Bir hemşire kolay olunmuyor mu? Olunmuyor. Buradaki süreçler nasıl Oluyor. Bir hekim yetişme sürecine baktığımız zaman üniversite sınavlarına giriyor. Zaten Türkiye'nin en zeki çocukları arasında tıp fakültelerine giriyorlar. En zekileri ne yapıyor? Hemşire oluyorlar, öğretmen oluyorlar. Yani mühendis oluyorlar. Bu arkadaşlarımız, bu çalışanlar dirseklerinin alın terleriyle emek sarf ederek eğitimlerini tamamlıyorlar. Artı ne yapıyorlar? Direkt sınavsız da alınmıyor. Sınava giriyorlar. Bir emek sarf ediyorlar, devlet memuru oluyorlar. Yani bu kadar emek sarf ettikten sonra, dirsek çürüttükten sonra öğretmeni, hemşiresi, hekimi, mühendisi bu ücretlere tabi olması gerçekten vicdanları yaralıyor. Bir şoför arkadaşımız bir genel müdürden yüksek ücret alırsa, bir hemşire arkadaşımızdan yanında beraber çalıştığı işçi arkadaşımız bir hekim arkadaşımızdan daha yüksek nöbet ücreti alırsa bu vicdanlar yaralamaz mı? Yaralar. Ben buradan özellikle şunu söylemek istiyorum. Bakın buna siyaseten de bakmıyorum, sendikal boyutta da bakmıyorum. Buna bir alın teriyle, gözüyle bakıyorum. Bakın bizim kamu işveren heyetinin başkanı kim? Çalışma Bakanımız. Çalışma Bakanımızın branşı ne? Okumuş, ne yapmış? Profesör unvanını almış. Bu kolay oldu mu? Kolay olmadı. Özellikle siyaseti, bakanlığı bir kenara bırakıp Sayın Bakanımızın bu profesörlük unvanıyla hareket etmesini istiyorum. Yani bu kadar emek verdim, profesör olduk, değil mi? Bütün kamudaki arkadaşlarımız, bu branşındaki arkadaşlar profesör oldu ve bir emek sarf etti. Şimdi bir hemşire, bir hekim, bir profesör arkadaşımıza verilen nöbet ücreti 180 lira, 200 lirada kalıp da yanımızda beraber çalıştığımız işçi arkadaşımıza 450 lira, 430 lira nöbet ücreti verilirse bu ne yapar? Vicdanları yaralar. Biz tekrar kamu işveren heyetine hem maliye bürokratlarına hem Çalışma Bakanlığı'na verdikleri teklifleri tekrar gözden geçirmelerine ve mutfakla, çarşıyla, pazarla aynı oranda bu işi görmelerini istiyoruz.
13. WCI Uluslararası İş Forumu dün İstanbul'da başladı. Bugün de devam ediyor. Afrika'dan gelen iş insanlarıyla Türk iş insanlarının etkileşimi açısından önemli iş fırsatları yaratan bu forumda Agro TV de vardı. İşte haberimiz.
13.sü düzenlenen WCA Uluslararası İş Forumu etkinliğindeyiz. Bu forumun önemi Türkiye için yadsınamaz. Çünkü hem Türkiye'den orta ve küçük ölçekli hem de Afrika'dan orta ve küçük ölçekli işletmeler uluslararası pazarda birbirlerini tanımak amacıyla burada yer alıyorlar. Bu noktada da çok kıymetli isimler burada konuşmalarını gerçekleştirdiler. Hem forum başkanı hem tim başkan vekili hem de Ticaret Bakanı bu sürecin kıymetli bilgilerini aktardı.
Önce dünyanın tarım ekranına hoş geldiniz diyorum WCI Forum'a. WCI Forum tarımdan hayvancılığa, inşaattan gıdaya, Medikalden kozmetiğe, tekstile, mobilyaya birçok sektörde Türkiye ile Afrika arasında ilişkileri güçlendirmek, yeni ilişki networking ağları tesis etmek üzere kurgulanmış bir organizasyon.
Afrika pazarında Türk tarım ve çiftçileri için aslında burası oraya gitmeden bir kapı niteliği taşıyor. Peki yaşanılan zorluklar bu forumda ne gibi engellerin aşılmasını sağlıyor?
Şimdi öncelikle tabii bir vize sıkıntısı var. O vize sıkıntısını aşıyoruz. Bir şekilde Afrikalı firmalar Türkiye'ye geliyor ve Türkiye'de kendilerine bir partner buluyorlar. Türk firmaları da daha önce gitmedikleri Afrika ülkeleri arasında bir tercih ve bir o bölgedeki sektör hakkında bilgi alabiliyor. Böylece bugün bir sulama sistemi üreticimizin kuraklıkla mücadele eden Çad'da, kuraklıkla mücadele eden Nijer'de aslında sulama verimliliği ile ilgili teknolojinin ne kadar işlevsel olduğunu veya topraktaki verimliliğin artırılmasını isteyen Gana gibi, fil dişi sahilleri gibi tarım yoğun ülkelerin Türkiye'deki organik gübre üreticileriyle yeni pencereler kurabildiğini, mekanizasyon ve altyapı eksikliği üzerinden Nijerya gibi, Etiyopya gibi, Kongo Demokratik Cumhuriyeti gibi nüfus olarak kalabalık ama tarım teknolojisi olarak düşük teknolojiler kullanan ürünlerin, ülkelerin mekanizasyon eksiğini de Türkiye giderebilir mi'nin cevabını bu forum vermeye başladı. Çünkü buradaki sorular ve cevaplar, teknik sorular ve cevaplar Türk üreticilerini Afrika ile ilgili daha donanımlı hale getiriyor ve pazarlama, ihracat stratejisini daha doğru bir şekilde konumlandırmasına neden oluyor.
Afrika'ya tarım ve gıda ihracatını arttırmak için hangi adımlar atılıyor? Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkan Vekili Ahmet Güleç sorularımızı yanıtladı.
İhracat Türkiye'de bizim için milli bir görevdir, vatani bir görevdir. İhracat her sektörde olabilir. Türkiye'nin sadece tarımda değil, hem tarım hem sanayi hem hizmet ihracatı her şeyiyle Türkiye'nin ihracata ihtiyacı var. Afrika sevdiğimiz bir bölge. Afrika geleceğin pazarı. Afrika gönül coğrafyamız. Dolayısıyla Afrika ile ilişkileri geliştirmek için böyle bir forumlara da çok ihtiyaç var.
Önümüzdeki yıllarda tarım ve diğer alanlara yönelik ihracat hedeflerimiz nelerdir?
Şimdi tabii Türkiye'nin dünyadaki bizim hedeflerimiz belli. Hem Afrika'da hem dünyada. Dünya ticaretinden daha fazla pay almak istiyoruz. Biliyorsunuz aslında hedefimiz, uzun vadedeki hedefimiz dünya ticaretinden %2, yani en az orta dönemde de %1,5 dünya ticaretinden pay almak. Bu da Türkiye'nin tabii ki sanayisinin güçlenmesiyle olur, marka değerleriyle olur, katma değerleri olur, inovasyonla olur. Afrikalı bakanımızın da ifade ettiği gibi Türkiye artık marka ülkesi Türkiye, teknoloji Türkiye, kalite ülkesi. Yani Türkiye artık ikinci bir aşamayı geçmiş. Artık sadece mal ürün satmıyor, artık kalite satıyor, teknoloji satıyor ve inşallah bunu da daha fazla yapmak için elimizden geleni yapacağız.
Yaklaşık 2000 iş insanının katılımıyla düzenlenen etkinlik 14 Ağustos'ta da B2B görüşmeleriyle yeni ihracat ve ortaklıklara zemin hazırlayacak.
6 Şubat 2023 depremlerinin ardından yeniden yapılanma sürecine giren Malatya'da bazı sektörlerde eleman sıkıntısı yaşanıyor. Özellikle inşaat ve mobilya sektörlerinde aylık 60 bin liraya kadar maaş teklif edilmesine rağmen çalışacak personel bulunamıyor.
Mobilya kapı imalatıyla uğraşıyoruz. Genellikle 6 Şubat'tan sonra yoğunluk olarak Maraş, Adana ve Hatay, Malatya'ya TOKİ olarak mobilya sektörüne uğraşıyoruz. İş olarak sıkıntımız yok. Sıkıntımız işçi sıkıntısı. İşçi bulamadığımız için dışarıda, yurt dışında, il dışında işçi taleplerinden bulunduk. Orada işçileri tahsis ettik. Sektör olarak iş imkanımız olarak bir sıkıntı gördüğümüz yok. Ama bizim şu anki sektörde tek sıkıntımız sanatkar bulamamamız. O durumda eğer ki sanatkar olduğu sürece işçi bulduğumuz takdirde işimizin yoğunluğu daha ilerleyecek, daha da büyüyecek, taleplere daha rahat karşılık verebileceğiz. Hatay ve Maraş, Adana ve Malatya'daki TOKİ'ler genellikle o TOKİ'lerin süreçleri kısa olduğu için daha hızlı yapıp teslim edeceklerinden dolayı işçi talebimiz daha da çok oluyor. Ondan dolayı en çok talep olarak işten ziyade işçi sıkıntımız var. Şu an bizim Malatya'da olsun çevre illerde 50 bin liraya 60 bin liraya çalışacak usta bulamıyoruz.
Elazığ Kuyumcular Odası Başkanı Fikret Çakmakçı altın fiyatlarına yönelik açıklamalarda bulundu. Yatırımcıya her zaman altının uzun vadede yatırım aracı olduğunu aktaran Çakmakçı, vatandaşlarımız günübirlik ticaret yaparak para kazanayım düşüncesinde oldukları için bu kararlarından hiçbir zaman vazgeçiremedik. Altın her zaman güvenli limandır dedi.
Şimdi özellikle zaten yatırımcıya biz her zaman altın uzun vade yatırım aracı olarak belirtiyoruz. Tabii vatandaşlarımız günübirlik ticaret yapayım, günübirlik para kazanayım düşüncesinde oldukları için de yani biz bu kararlarından hiçbir şekilde vazgeçiremedik insanları. Çünkü bir yatırım aracı arsa veya tarla gibi yatırım araçlarında bile vatandaş 2 senenin hesabını yaparken altında bugün alayım yarın para kazanayım düşüncesi her zaman hakim. Biz uyarımızı yapmaya devam ediyoruz. Altın güvenli liman olmaya devam edecek. Özellikle bütün ülkelerde, dünya ülkelerinde enflasyonların yüksek olduğu dönemde faiz kararları, faizleri yükseldi. Faizler yükselince yatırımcı parasını şu an faizde tutuyor.
Özellikle faizler düşmeye başlayınca zaten yatırımcı altına yönelecek. Bu da altında gram fiyatlarının 5,5-6 gibi rakamları yani yıl sonu veyahut 2026'nın birinci çeyreğinde falan olacağı düşüncesindeyiz. Yani bunu söylemek için ya da bunu yani bu rakamları söylemek için yani kahin olmaya falan gerek yok. Zaten dünya ekonomileri ortada. Altın özellikle şu an devam eden Rusya, Ukrayna, şu an Amerika'da girmeye başladı işin içine. Devam eden işte Filistin, İsrail, İsrail, İran, yani bu tür savaş durumları da zaten altının her zaman güvenli liman olmasına sebep konular. Biz dediğimiz gibi yatırımcıyı altına her zaman öneriyoruz. Altın fiyatları zaten altının cazibesi yükselip ve düşmesi. Yani her zaman altın yükselmez. Bazen düşüşler de olacak. Ama altın ne olur? İşte 1-2 ay 4000'li seviyelerde, 1-2 ayın sonunda işte 4500 seviyesi, sonrası 5000. Yani altın yatar yatar sonradan bir anda yükselişe devam eder. Yani vatandaş hiçbir şekilde panik yapmasın. Az önce dediğimiz gibi altın uzun vade yatırım aracıdır. Bugün alabilirsin, yarın düşebilir. Günübirlik düşmeler çıkmalar her zaman oluyor. Çünkü biz günlük 54 sefer fiyatın değiştiğini biliriz. Yani fiyatları değiştiğimizi biliriz. Ondan dolayı panik yapmaya gerek yok. Altın uzun vadede hiçbir şekilde zarar ettirmez. Şöyle söyleyeyim, 2020 yılında deprem öncesi altının gram fiyatı 250 lira. Şu an 2025 altının gram fiyatı 4500 lira. Altın yatırımı yapılır mı yapılmaz mı? Her şey ortada zaten.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy çeşitli ziyaret ve incelemelerde bulunmak üzere Şırnak'taydı. Ersoy, Şırnak'ın tarihi ve kültürel zenginliğinin turizm geliriyle taçlandırılması gerektiğini söyledi. Şırnak'a daha fazla turist gelmesi, Şırnaklı esnaflarımızın daha fazla kazanması, Şırnaklı gençlerin geleceğe güvenle bakabilmesi adına bize düşen görev bu potansiyeli etkin ve doğru bir şekilde yönetmektir dedi.
Artık dünyada turizm alanında sadece ülkeler arasında bir yarış yaşanmıyor. Bugün geldiğimiz nokta itibarıyla turizmde rekabetin en yoğun görüldüğü alanlardan biri şehirler arasında yaşanan rekabet. Bugün dünyanın en önemli şehirleri turizm pastasından daha fazla pay alabilmek adına birbirleriyle rekabet ederek bir adım öne geçme yarışına girmiş durumdalar. Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak bizler de şehirlerimizi bu rekabete hazırlamak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde turizm alanında çok büyük devrimler gerçekleştirdik. Çağın şartlarına ve zamanın ruhuna uygun yeni bir turizm paradigmasını hep birlikte inşa ettik. Turizmi çeşitlendirerek şehirlerimizin dünya kentleriyle olan yarışında fark yaratması için özgün çalışmaları hayata geçirdik. Türkiye'de artık turizm dendiğinde akla sadece plajlar gelmiyor.
Bunun yanında kış turizmi, kültür, yayla, inanç, spor, sağlık ve gastronomi başta olmak üzere daha birçok farklı alanda faaliyet gösteriyoruz. Bugün dünya genelinde turizm hareketliliğini incelediğimizde seyahatlerin %40'ının kültür turizmi odaklı olduğunu göz önünde bulundurursak yürüttüğümüz çalışmaların nedenli önemli olduğu da daha iyi anlaşılacaktır. Bunun yanında dünyanın dört bir tarafından 200'e yakın ülkede bir yandan Türkiye'yi, diğer yandan da şehirlerimizi tanıtıyoruz. Dünyanın en etkili, en çok takip edilen mecralarında Türkiye ile ilgili bir tanıtıma denk gelmemek artık neredeyse imkansız. İşte bu çalışmalar neticesinde bugün ülkemiz turizm alanındaki en büyük başarılara imza atan bir konuma erişti. Ulaşılan başarı grafiği de ne kadar doğru bir yolda olduğumuzun en güzel göstergesi.
Karadeniz'de balık sezonunun başlamasına bir aydan az bir süre kalmasına rağmen genelde Temmuz aylarında tezgahlarda yerini alan palamut henüz görülmedi. Balıkçılar bu durumdan endişelendi ama umutları hamside.
Tezgahlara inmedi daha palamut. Vallahi olacağını düşünmüyoruz. Hamsi bu sene bol olacak gibi gözüküyor ama palamut olacağı düşünülmüyor. Geçen sene palamut boldu. Hamsi yoktu. Zaten biz hamsi olduğu sene palamut olmaz, palamut olduğu sene hamsi olmaz. Bu sene tersi hamsi olacak gibi gözüküyor. Olması lazımdı. Tezgaha düşmesi, hamsi düşmesi lazım için gene palamutu ama şimdi daha düşmedi.
Şimdi geçen sene bundan 2 ay önce çingene palamutu çıkmaya başlamıştı. Ve şu anda daha görmedik. Şu anda palamut yok. Bu sene de görünüm öyle ki palamut bu sene yokmuş gibi bir şey. Hamsi var. Şu an denizde gelen mezgitlerin içerisinde hep hamsi yavrusu çıkıyor. Bu da hamsinin bolluğuna işarettir. Geçen sezon çok çok daha iyiydi. Sezonların en iyi, senelerce sezonların en iyi bir sezonunu yaşadık. Hemen hemen 4 ay boyunca bir fil palamut sattık. Yani aşırı bir bolluk çıktı. Bu sene de dedik, bekledik, umudumuz vardı. En azından bir şey gösterirdi diye ama hiçbir şey yok. Şu an yetiştirme balıklar genelde bir tek mezgit. İstavrit şu ana kadar çok güzel istavrit çıkardı. Bol istavrit çıkardı, mezgit çıkardı ama istavrit yerini bıraktı mezgite. İstavrit şu an yok. O da kayboldu. Şu an mezgit. Diğer balıklar da yetiştirme balıklar. Somon, levrek, çupra.
Bu haberle programımızın sonuna geldik. Yarın 12'de ekonominin manşetleriyle yine karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.